Değerli arkadaşlarım, benim de özellikle ortaokul çağlarında özellikle şiir yazmaya başlamıştım. Kendi çapımda ortaokul öğrencisi ne kadar yazabilirse o kadar yazabilir. Sonra halk müziğine biraz böyle karşımda oturan Mahmut Kaçmaz abim, Mahmut abinin sayesinde, Mahmut abi hoş geldin, teşekkür ederim. Onun sayesinde halk müziğini sevmeye başladık. Halk müziğini dinlemeye başladık. Geçen televizyonda da anlattım Mahmut abi sizinle ilgili. Ee, ve özellikle Erzincan kültürünü e, biraz özümsemeye, öğrenmeye çalıştık. Mahmut Kaçmaz ve İsmet Özcan abimle birlikte bu halk müziğine gönül vermemiz öyle başladı. Sonra baktım bu e, şiirlerimden beste olabilir mi? Olabilir. Kısmen işte lise dönemlerimde, yani Mahmut abi kadar çalamasak bile birazcık böyle bağlama çalmaya başladık. Haliyle şiirlerimi bu sefer bestelemeye başladım. İlk bestemi e, Sabahat Akkiraz okumuştu. Arkasından hemen hemen Sabahat Hanım ne zaman bir albüm yapacak olsa geliyordu, Sayın Bakanım yeni bir şey var mı? E, var diyordum. Hemen hemen Sabahat Hanım'ın her albümünde, her kasetinde bir türküm yer aldı benim. E, Sabahat'ın, e, Sabahat kardeşimin bu e, albümlerinde, benim kasetlerinde türkülerim böyle çok tanınmaya başlayınca bu sefer başka sanatçılar gelmeye başladı. Dedik ya demek ki yani tutuluyor, seviliyor bu türküler. Şimdi demin bir sürü e, mısralar söyledim, isimler sordum. Mesela dağlar bana geri verin kardeşi deyince akla kim geliyor? Teşekkür ederim. Veya oy anam deyince akla kim geliyor? Ala geyik deyince akla kim geliyor? Ekin evin başı arpa, sular gelir çarpa çarpa deyince, şimdi biz de bir şeyler bıraktık demek ki. Ama iki hafta önce anneler günüydü. Ben bu e, aşamada annemle ilgili yazdığım şiiri sizinle paylaşmak istiyorum. Ne zaman televizyonlara çıksam en, en çok istek alan bir e, parça bu, Oy Anam türküsü. Bilmem unuttum acep bugünü. Bugün senin günün, anneler günü. Birazcık doğrul da bize bir şey de. Hiç kabul edemem ben öldüğünü. Anne uyan, başucuna biz geldik. Her yanını çiçeklerle bezedik. Sensizliği tarif etmek zor ama anne kurban değişini özledik.
Hadi bir şeyler yap, gün senin günün. Acımız dinmedi, yaramız derin. Bir anlık olsa da bize bir görün. Kimseye demeyiz göründüğünü. Anne, anne uyan başucuna biz geldik. Her yanını çiçeklerle bezedik. Sensizliği tarif etmek zor ama anne kurban deyişini özledik. Niye koyup gittin bizleri niye? Kime sesleneceğim ben anne diye? Alıp getirmiştim sana hediye. Unuttum üstünün örüldüğünü. Anne uyan başucuna biz geldik. Her yanını çiçeklerle bezedik. Sensizliği tarif etmek zor ama anne kurban deyişini özledik. Ve bu şiirimin müziğini de yaptım. Çok sayıda sanatçı arkadaşımız okudu bu e, türkümü. Hemen hemen herkesin, herkesin yüreğine dokunan bir şey bu. Ben annem için yazdım ama hemen hemen herkesin yüreğine dokunan, tabii önümüzdeki pazar günü de Babalar Günü. Eğer sabrınıza sığınarak bir de babamla ilgili bir şiir yazmıştım, onu da besteledim. Onu da okuyayım isterseniz sırası gelmişken.
Saygıdeğer Bakanım, bu vesileyle şimdiden Babalar Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederim. Bunu da besteledim, yeni besteledim. Yeni bir arkadaşımız, yeni bir sanatçı arkadaşımız okudu albümünü. Hanenin direği babam, bükülmez bileği babam. Başımızdan uçtu gitti, dağladı yüreği babam. Şimdi sensiz ne yaparız? Kimin elini tutarız? Sen toprakta yatar iken biz evde nasıl yatarız? Hanemizin ışığıydın, hak yolunun aşığıydın. Yaşanılan mutluluğun hem kazan hem kaşığıydın. Hala gölgen başımızda, yaşıyorsun düşümüzde. Yanımızda yoksun ama danışırız işimizde.
Doyamadın sen yaşına, her gün geliriz başına. O tarihi yazamadım mezarındaki taşına. Babam bana sadık yardı, ufuktaki bir diyardı. Fırtınalı, fırtınalı her günümde sığındığım bir limandı. Bunun da müziğini yaptım. Ee, arkadaşlarımız e, okuyorlar, okudular. Ee, ya bu ara tabii bu pandemi döneminde hepimiz eve kapandık ya, o biraz bana yaradı pandemi döneminde. Haliyle evde boş havale oturunca oturduk, bol bol şiir yazdık, bol bol e, müzik yaptık, beste yaptık.